Aleyküm beyler. Bugün sizlerle birlikte blox fruit, Yeti Fruit'i tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bu fruit'i dün aldım. Custom level'ı. Bu arada kasılma fruit'i değil. Kesinlikle P V P fruit'idir. Onu söyleyeyim. Ama benim en beğendiğim fruit şu anda bu Yeti. Çünkü aşırı güzel P V P'si var. Yani Leopard'dan iyi. Leopard spamı, spamdan iyi. Fazla spamlamıyor aslında bu da. Yani spammer meyve değil. Şimdi Z skill ile başlayalım. Böyle aldım. Şöyle bir buz çıkarıyor. Bir daha atayım hatta. Gelsin şöyle skill. En beğendiğim fruit bu şu an oyundaki. Şimdi ilk skill geldi. Böyle bir kartopu alıyor eline, atıyor. Partikülleri de çıkıyor yani. Arkadan vurmaya devam ediyor. Şöyle bir Z de atalım bir daha. üç bin iki yüz otuz bir vuruyor. Statlarımı göstereyim. Meyve max. Kar topunu bir daha atalım. Şöyle partikülleri çıkıyor. P V P fruit'i zaten kasmak çok zor bu arada. Onu söyleyeyim. En iyi kasma yöntemi kesinlikle Cake Queen zaten. Şöyle kar topunu elimize aldık. Şöyle battım, oraya gitti. Menzilini bilmiyorum ama uzun bir menzili var. Şimdi C skill'i böyle şey yapıyor. Adamı işaretlediğimizde adamı buzlayıp tak diye vuruyor. Ondan sonra Thunder Rush geldi. Tak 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 diye vurdu. Bunun üstten kullanımı da var. Bir gaz geldi, bana dalmasın. Ya da dalsın. Gösteririm P V P'sini. Şöyle C'yi gene attım. Tak. F'yi atalım. Üstten atacağım bu sefer. Bam bam bam. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi transform açıyorum. Oo, şu modele bakar mısınız abicim? Bir de hızı da çok fazla. Hatta şöyle bir şey yapalım. Pilot helmet. Görmüş olduğunuz gibi. Kitsune ile yarışır yani. Kitsune ile yarışır. Bir de Rabbit olsam. Şöyle zıplama efektini göstereyim. Modeli zaten çok güzel. Şöyle göstereyim.
Böyle koşarken ellerini arkaya atıyor. Koşusunu çok sevdim. Şöyle zıplaması var. Leopar zaten. Leopar'ın çakması ama daha güzeli. Şöyle bir deşi var. Ondan sonra M bir, M iki, M üç, M dört. Leopar'da da böyle zaten vuruyor vuruyor bağırıyor. Şöyle beş bin yüz bir vuruyor. Yani benim en beğendiğim fruit bu şu an. Dragon çünkü Transform'da özellikle West bir C skill'i basıyor, bir Z skill'i basıyor, bir de X basıyor. Direkt kesiyor sizi. Yani direkt tamamen spam, kurtuluş yok. Bu fazla spam bir meyve olmamış. Böyle Z'yi de göstereyim. Şöyle buzla vuruyor. Gene üç bin vurdu. Şöyle. X. Bu sefer eline devasa bir kartopu alıyor. Atıyorum. Daha fazla partikül çıkıyor. Şimdi bir daha kullanayım. Şöyle alıyorum. Partiküllere bakacağım. Evet, partikülleri görüyorsunuz. Partiküllerin her biri beş yüz ile bin arası bir hasar vurması lazım. Z'yi bir daha kullanayım. Dediğim gibi kasması çok zor bir meyve, level kasması, mastery kasması. Şöyle gene atayım. Bayağı bir partikül çıkıyor. Şimdi menzilli atacağım ya, bir saniye. Şuraya kadar gider mi? Evet. Bir şeye değdi mi çapı? Yok. Menzili o kadarmış. Hatta bir daha kullanayım. Bilmiyorum ne kadar. Deneriz şimdi ya, bir daha gelsin. Şimdi C skill'i. Tak. Tak. dört bin dört yüz yirmi bir. Zaten C skill'i basıyorsunuz. F skill'i basıyorsunuz. Bir de Z basıyorsunuz. Bitiyor. Thunder Rush'ı deneyelim. Tak tak tak. En beğendiğim bu. Bu arada Thunder Rush'ta eğer yani biraz bekliyor yani ileri atılması. O ileri atılırken sana sizi bir hasar bile değse hiç vurmuyorsunuz. Direkt elinizden alıp atıyorsunuz. beş yüz hasar gibi bir şey vuruyorsunuz. Şöyle tak tak tak. En beğendiğim fruit bu şu anda. Yani mükemmel.
Şöyle C'yi bir daha kullanacağım. Bam. Bunun bu yuk- adamın mı yukarıda olması gerekiyordu ya? Yukarıdan kullanımı vardı bunun. Neyse biz şimdi X'i deneyelim menziline. Şu aşağı kadar gidecek mi? Gitti. Şöyle daha uzaktan atalım ya bunu. Nereye atalım mesela? Şuraya kadar gider mi? Gidiyor. Menzilini öğrenemedim ya. Şu denizde deneyelim o zaman. Şöyle attım. Bayağı bir menzili var galiba. Heh, bir de en, en, en önemli şey. Sea Beast Hunt'larda, Leviathan Hunt'larda en işinize yarayacak şey, eğer shark değilseniz suda yürüyebiliyor abi. Mükemmel. Kitsune'de de şöyle bir durum vardı. Kitsune'de hareketsiz durursanız direkt suyun içine gömülüyordu. Hasar yiyordunuz eğer shark değilseniz. Ama bak bunda mis gibi suda duruyor. Mis gibi Sea Beast Hunt'larda ihtiyacınız olacak. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sea Beast'lere sadece X ve Z skill ile vurursunuz. Transform kapadım mı denizde yürüme bitiyor zaten. Ha bir de böyle skill'leri denize doğru atarsanız şöyle buz oluyor. Bunlar bayağı bir süre gitmiyor. Bayağı bir süresi var yani. Yani arkadaşınıza da böyle yardım edebilirsiniz eğer suya düşerse. Yani dediğim gibi en beğendiğim fruit bu şu an. Yani alınır abi, baksanıza mükemmelliği. Oynaması çok zevkli bir fruit bak. Cidden oynaması çok zevkli bir fruit. Hatta bir P V P M V P var mı ya, atalım. Mansion'da vardır. Yani dünden beridir P V P atıyorum, oyundan çıkmak istemedim. Normalde çok sıkıyor oyun. Evet, P V P var. Bak V dört açtı adam ya. Bunlar iki v bir gelmez değil mi? Neredeler lan? O nasıl vurmadı ona? P V P'si açık değil. Sen niye oradasın ha? Tak tak tak. Oğlum öleceğim ya, iki v bir. Belki ölmem. Hatta üç v bir Allah. Oğlum bir yeti gördünüz diye üç v bir dalmayın lan, ben de insanım. Şöyle bir yeti kapasam. Gel şimdi ya. Ben bunları ölmem.
V dört açsam ben de. Aha. Tamam, G G. Bir de şey ya, galiba C skill'inde bir adamı tutturursunuz, diğer adam sizi arkadan vurabiliyor. Odaklanamadım. Oğlum üç v bir gelmeyin lan. O C D K yedisi yeseydim var ya. Oğlum. Şanssızlığın böylesi ya. Öldük. Oğlum kapa yetiyi. Oğlum. Oğlum üç v bir ayıp değil mi ya? Bak reis olarak şu an çok sinirlendim. Hani fazla göremezsiniz bu range'i. Range quit atmaksan da atmaktansa ben bunları dalarım. Adam hem kütüğünden V dört açmış geliyor ya üç v bir. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne ne? E e e e nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor bak. Al. Eşek herif. Ne oldu? bir v bir gelince yedin mi? Şunu da öldüreyim bari. Ah be, havada atsaydım var ya. Ne oldu? Eşekler. bir v bir yemiyor. Allah. Tamam, güzel attım ha. Tak tak. Oğlum bak adama tutmuyor. Atıyorum. Ya abicim ben Yeti showcase yapmaya geldim buraya siz. Ne yapmak? Bak bak nasıl kaçıyor bak. Şöyle bir de V dört açayım. Şimdi direkt iki vuruşa öldür ama. Şöyle bir combo deneyeceğim ya. Fruit çünkü ilk defa oynuyorum. Ee, önce F'ye basacağım. Sonra C basacağım. Sonra şöyle X, Z bitti. Ölmezse X basacaktım ama öldü. Öyle işte beyler. Ee, bir sonraki showcase Gas Fruit olacak. Onu da deneyeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bye bye.